Ya oğluma bakar mısınız? Oğluma bakar mısınız? <laughs> Yemeği burada. Tamam, dursun senin yemeğin. Mele çık bakayım. Çocuğumu rahatsız etme. Ay, biraz eski videolara baktım. Sonra işte bir şeyler konuştum. Bir e, hoşlanmadığım haber aldım. Canım sıkıldı ama hayat işte sürprizlerle dolu. İyi kötü. Sürprizlerimizin çeşitleri var. Ee, seçme hakkımız yok. <laughs> İyinin de iyi olduğunu anlamak için kötüleri de duymamız gerekiyor demek ki. Dur! Girme sen içeri. Ay, eski videoları izledim. Allah'ım nasıl şeyler. Gerçekten tavsiye ederim, eski videoları izleyin. Yani yaşadığım halde ben bile inanamıyorum. Siz de inanamayacaksınız. Şimdi ben Fatma ablaya gidiyorum da burada bu, bu güzelliği görünce çekmek istedim. Köpekler hav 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 hav. Herkes birbirine hav hav hav. Benim oğlum. Bak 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 şimdi. Sevince ne yapacak? Benim oğlum, benim oğlum. Döbüs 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 döbüs. Püh! Püh! Bir de sen yapma. Sen evde duracaksın. Değil mi annem? O evde duracak. Günaydın arkadaşlar. Bugün bu tahtalarım geldiği için projeleri bitirmek istiyorum yapabilirsem. Boyama işi bitmese de en azından e, montajlarını bitirmek istiyorum. E, hava böyle işte kolum kısa çünkü sıcaklarım birazdan. Biliyorsunuz kedi yatağının bu kısmı kalmıştı, tahtam bitmişti. Şimdi tahtalar geldi. İlk bunu tamamlamak istiyorum. İlk bunu yapalım. Bu çıksın aradan diyoruz. Ama tahtanın eni bakayım. Ee, tamam. Şu yandaki birazcık genişmiş. Onu kesmemiz gerekecek. Şunu çakalım. Burası çam sakızı. Şurayı deneyeyim. Heh, bu şekil yapalım. Orayı da atalım çünkü çivi çaktığımızda orası atacaktır tahta. Tamam.
Çizeyim. Niye böyle yamuk acaba? Kerem geldi aklıma. Bebekken böyle yapmıştı.
Arkadaşlar, ee, bu sizinle uğraşıyorum. Dakikalardır, saatlerdir diyeyim. Bir saattir uğraşıyorum. Yanlış çakmışım. Altını üstüne üstüne altını. Onları söktüm. Tekrar yaptım derken gördüğünüz gibi altını montajını yaptım. Şimdi bu içine şeyler konacak biliyorsunuz, tahtalar. Ama şuraya bir figürü yapsam mı diyorum. Yani açıkçası şöyle tutma yeri yapmak istiyorum ama kestiğinizde tahtalar böyle ya, tıkır tıkır kırılıyor. Sadece şurayı şöyle bir ovallik vereyim. En azından köşe çarpmasın. Başka bir şey yapmayayım diye düşünüyorum. İn aşağıya, in aşağıya. Bunlar ayrı bir tantana yapıyor ya. Dört. Dört. Sus. Dört. Dört. Şunları tutma yeri yapsam mı acaba? Değil mi? Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Bakalım, çakalım bunları. Bakalım. Tamam. Demokraside çareler tükenmiyor. Bunları bir çakayım üstüne de.
Çiviler de küçük geldi be. Ay ne yaptım? Bir ortaya çakayım. Yamuk çaktım be. Öf. Ne yapacağım şimdi? Şimdi. Oldu. Bu da tamam. Şimdi ne yapacağım? Biliyor musunuz ne yapacağım? Benim kalın tahtam başka yok ama bunu kullanacağım. Diyorum ki şu daha iyi. Bunlar küçük gelir. Ebenin ayağının altına bir böyle basabileceği bir şey yapacağım. Koltukta rahat otursun diye. Kim görüntüyü alabiliyor muyum? Heh.
Şimdi ben ebenin ayak altı için bir tabure yapacağım. kırk yedi buçukmuş. Yedi buçuk. Sonra cilalayacağım bu renge dönüşsün diye. Maalesef başka tahtam yok. Kalın iyi oluyor. Yamuk hissettim de bakacağım.
Sağlam. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Gördüğünüz gibi projeler devam ediyor. Bu e, Herkül'ün yatacağı yer. Şunu da üstüne yapacağım. Şöyle şimdi yanları kaldı. Üç yanı kaldı. Üç yanı için hazırlık yapıyorum. Tahtalarım zaten bitiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Tahtalarım az kaldı. Bu Herkül'ün e, e, yatağına ancak yeter. Şunlar kaldı. İnşallah yeter tabii ki. Beni kahveye çağırdılar. Ben bir fırlayacağım, gideceğim şimdi. Bir Nescafe içip geliyorum.
Şuraya koyacağım Herkül'ün yatağını. Önü açık olacak. Diğer yerleri kapalı olacak. Üşümesin. Burada yatmak istiyor. Burada yatsın. Evet, karanlık oldu. Saat yedi oldu biliyor musunuz? İnanın ben işleri anca bitirdim. Daha doğrusu planım e, verniklemekti ama maalesef vernik malzemelerimi kenara dizdim. Diğer her şeyi toparladım. Çünkü yetiştiremedim. Maalesef bir ters gitti, bir ters gitti bu. Bu deli etti beni. Bunu içeride minder koyduğum yere koyacağım. Tosuncuk. <sighs> Şey için. Herkül için. Ee, bunu biliyorsunuz. Telefon e, modemlerini koymak için internet. Bu kedi yatağı bir tane daha. Bu da e, tahtalarımı koymak için yaptım. Bence çok güzel oldu. Tabii şu çivileri böyle canavar gibi bırakmışım. Çakmam lazım. Ya ortalığı süpür. Kazanın yakıtı bitti. Onu doldur. Köpekleri besle. İşte böyle her şeyi toparladım. Ondan sonra karanlıkta da çivileri topla. Buraları süpür. Bu güzel oldu. İçeride yatmak isterse, şimdi ben ne yaptım içeriye derseniz. <clears throat> İçeriye bir tane oturak bıraktım buraya. Bir de masayı. Masayı bile kaldırabilirim. Şöyle şuraya koyacağım. Ay düşüyordum. Şuraya koyacağım Herkül'ün yatağını. Ondan sonra masayı da götüreyim buradan hiç. Yazın gelir bunlar artık. Ona buraya yatağı koyacağım. Ah, görüyor musun? Kan içinde. Çünkü Herkül içeride kalmak istiyor. Kapıyı da kilitleyemiyorum o zaman. Tuvalete gelir çıkar diye. Haydut geldi. Hepsi geldi. Tıka basa karnını doyurdular. Ben de rahat ettim. <laughs> Fındığa bakın. Fındık. Velhasıl çok yoruldum ama yarın Melki günü var. Haydut'u görüyor musunuz? Durun yaklaştırayım. Ee, flaşla ışık böyle bulanık gösteriyor. <laughs> Geliyor benim böceğim. Böceğim, böceğim. Buraları da fazla olan her şeyi kaldırdım. Kış geldi artık. Bu oturak da zaten çok sağlam değil. Bir ara yanar gider. Güzeli var ama yukarıda kullanır mıyım bilmiyorum. Dışarıda gerek yok. Şimdilik duruyor o da öylece. Velhasıl belki güzel tahtalarım olunca şöyle bir oturak yaparız şuraya. Şimdi yarın Melki'den dolayı bunları e, vernikleyemeyeceğim.
Bunları öbür gün artık ne zaman fırsat bulursam o zaman vernikleyeceğim, havalar bozmadan dışarıdaki işlerimi bitirmek istiyorum. Ama çok şükür onları bitirdim. Görüntü çok net değil. Yapacak bir şey yok. Herkül. Haydut gel oğlum. Haydut gel, koş koş koş. Herkül'e bak Herkül. Ne yapıyor bakayım? Koş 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 koş. Benim bacakçım. Sana yatak yaptım lan. Şıpa. Hı, hadi. Oh, ananın ayaklara bak ayaklara. Bizim evde temizlik bu kadar geçiyor. Oh, yarın belki bunlarla giderim. Pasaklı oldum zaten. Aman şunlara bakın, cep gibi girmiş içine. Odunlar modunlar. Kim bu dibimdeki? Bu da bu da. Evet, bugünlük de bu kadar Çiçinin köy evinden arkadaşlar. Yarın inşallah sağlıkla görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.